Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Dosya gönderdiler. Bize savaş ilan edildi. Değerli izleyenler, Fransa'da Ulusal Meclis'teki siyasi gruplara iç savaş ikazının yapıldığı bir dosya gönderildiği bildirildi. Dosyanın emekli generallerin Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a karşı yayımladıkları açık mektuptan bağımsız olduğu belirtildi. Dosyada bize karşı hibrit savaş ilan edildi. Bu savaş çok yönlü. En iyi ihtimalle bir iç savaşla veya en kötü ihtimalle geleceği olmayan acımasız yenilgiyle sona erecek denildi. Fransa'da 16 emekli generalin Ulusal Meclis'teki siyasi gruplara, İslamcılığa ve Fransa'nın parçalanmasına karşı küresel bir stratejinin geliştirilmesinin talep edildiği ve iç savaş uyarısının yapıldığı bir dosya gönderildiği ifade edildi. Le Journal du Dimanche dergisinin özel haberinde, imzacı emekli generallerden birine göre bu belgenin aşırı sağcı Valeurs Actuelles dergisinin internet sitesinde yayımlanan ve emekli generallerin Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a iç savaş tehlikesine karşı uyardığı e-bildiriyle bağlantısı olmadığı bildirildi. Fakat bu dosyaya imza atan generallerden ikisinin Valeurs Actuelles'deki bildirinin imzacıları arasında yer aldığı aktarıldı. Bahse konu 16 emekli generalin meclisteki siyasi gruplara 14 Nisan'da gönderdiği 21 sayfalık dosyada İslamcılığa ve Fransa'nın parçalanmasına karşı küresel bir stratejinin geliştirilmesi gerektiği savunuldu.